Allah koltuğu. Salla, salla, salla. Şey. Bulunduğumuz yükseklikteki hava şartları sebebiyle hemen bütün yolcular acil olarak koltuklarına hemen otursun. Uyanmıyor ya.
Cabin crew landing position.
Cabin crew, landing position.
Allah Allah. Cabin crew cross check.
Cross check, cross check, cross check. İnişe geçtik, inişe geçiyoruz. Masamı da kapatmıyorum, güneşliğimi de açmıyorum.
Yok artık buna da uyanmıyorsa hayatta uyanmaz.
Uçak düşüyor, uçak düşüyor. Özlem uçak düşüyor. Aa, amirim, kabin amirim. Aa,
Ya ama tamam uyanmıyor işte.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Ya Özlem niye yapıyorsun bunu bana ya? Ya hayatım boyunca hep başıma bela mı olacaksın sen ya? Ya gönül gelecek şimdi ne yapacağız ya?
Aa, aklıma fikir geldi.
Ne?
Ben şimdi hazırlanayım çıkayım okula gideyim.
Ha?
Annem de uyandığında sen Merve iyileşti okula gitti dersin. O da evine gider biraz uyur.
Ay aklında bir yaşa kızım hadi. Hadi bir an önce hadi hazırlan git.
Tamam ben hazırlanıyorum.
Süper fikir. Özlem hadi ne olur ya. Özlem ya. Özlem. Özlem ne olur uyan ya. Ya yine aynısı ya. Allah'ım yarabbim ya. Ya Özlem, ya Özlem ne olur kalk artık ya Özlem. Şş, Özlem, Özlem. 22 Charlie telefonunu açık bırakmış. Kapatmıyor bir türlü. Ya uyan Özlem ya uyan. Allah. Ay gönül, görüntülü arıyor. Gönül, ay Allah. Gönül! Aa, saçını mı yaptırdın?
Evet, buraya gelmeden önce kuaföre uğradım. Orada Meltem'e de rastladım. Neyse ara verdik şimdi, bir arayayım dedim. Ne yapıyorsunuz? Nedir durum?
Ya çok güzel olmuş vallahi. İyi ki yaptın. Şey, nasıl gidiyor seramik? Boyuyor musunuz bari?
İyi gidiyor. Merve ne yapıyor? Bir göstersene bana Merve'yi.
İyi, iyi, gayet iyi. Yani hiçbir şey kalmadı. Bütün mikropları savuşturduk. Hatta o kadar iyi ki ben okula gideyim dedi Gönül. Vallahi.
Okula mı gidecek? Olur mu canım? Yatsın dinlensin Tuna.
Ben de öyle dedim canım. Olur mu dedim ya. Sen şey yap dedim ben. Ama böyle çok çok iyi yani. Hakikaten evde dolanıyor şu anda.
Ya ben geleyim oraya Tuna. Sen galiba sözünü geçiremiyorsun Merve'ye. Heh?
Bak kızacağım şimdi ama Gönül. Hakikaten kızacağım ya. Sen bana güvenmiyorsun, inanmıyorsun yani. Sen keyfine bak hayatım. Ya biz burada Merve ile beraber gayet iyiyiz. Sen merak etme. Ya hakikaten keyfi çok yerinde. Oradan oraya koşturuyor. <laughs> Devamlı evin içerisinde. Çok iyi durumu yani Gönül.
Tuna su ver. Çok susadım çabuk.
O ses ne Tuna? Kim var evde?
O ses derken bize ses olacak. Sana öyle geldi herhalde Gönül. Ne ses olacak ki yani? Öyle bir şey herhalde duydun sen bir yerden.
Merve'yi versene telefona.
Kimi?
Merve'yi.
Merve uyuyor.
Aa, biraz önce dolanıyor dedin. Ne, uyuyor mu şimdi? Nedir, ne diyorsun sen Tuna?
Çok dolandı Gönül. Oradan oraya dolandı. Dolandı, yoruldu, uyuyakalmış. Ya pili bitti. Ben gittim şimdi üstünü örttüm. Uyuyor.
İyi o zaman. Ara bitti. Hadi ben sonra yine ararım sizi.
Hadi sana iyi dersler Gönül.
<laughs> Yarabbim. Ya şu başıma gelene bak ya. Ya Allah aşkına uyansana, suyu muyu bırakıp uyansana Özlem ya. Özlem uyu, uyu. Özlem. 34 Charlie su istiyor. Ay Özlem uyan Allah aşkına uyan ya. Özlem. Özlem suyunu da getirdim. Ya Özlem uyan Allah aşkına suyunu da getirdim. Aa su. Özlem. Özlem. Sayın yolcular, uçağımız iniş için alçalmaya başladı. Lütfen kemerlerinizi bağlayın, masalarınızı toplayın. Ne bileyim şey. Dear passenger, our aircraft is descending for landing. Please fasten your seat belt, open your window blinds and close your tray table. Ya Özlem ya, Özlem ya, Özlem. Yine uyanmadı Allah. Gönül Merve çok iyi, o kadar iyi ki şu anda uyuyor. Vallahi ben başından yeni ayrıldım. Şimdi ilaçlarını aldı uyudu yani hemen. Uyanmışsa uyudu.
Ay Tuna sakin ol lütfen.
Ben sakinim Gönül, gayet sakin. Merak ettin diye hemen şey yaptım. Sen niye aradın ki?
Hayatım hocanın acil çıkması gerekti. Bir akrabası kaza geçirmiş. Var mı bir isteğiniz? Geliyorum eve yani.
Sakın gelme. Olur mu öyle şey? Gel geleyim deme. Niye geliyorsun Gönül? Gez, toz. Bugün senin günün ya. Git biraz alışveriş yap Gönül. En iyisi. Sen alışveriş yap. Alışveriş yap Gönül.
Tunacığım ne işin var benim alışverişte?
Çilek al. Evde hiç çilek kalmamış Gönül. Böyle bir şey olabilir mi? Evde çilek yok. Sen çilek al. Gelirken mutlaka çilek al.
Ay çilek nereden bulacağım canım? Her yerde satılmıyor ki çilek şu anda. Bu mevsimi mi çileğin yani? Ben portakal alayım, elma alayım, C vitamini olur hem.
Yok, çilek al Gönül. Zaten Merve dedi ki baba ben çilek istiyorum dedi. Çilek istiyorum dedi. Çilekte, çünkü çilekte C vitamini var, E vitamini var, K vitamini var. Düşünebiliyor musun? Yani bir çilekle bir sürü vitamin vuruyorsun. Yani o anlamda yani. Bir sürü vitamini, ya şu Allah'ın işi işte. Yani bir tane çileğin içine bir sürü vitamin koymuş Gönül.
Tamam bulmaya çalışırım Tuna.
Özlem ne olursun uyan ya. Özlem Allah aşkına ne olursun uyan ya. Allah'ım yarabbim. Düşüyoruz. Aa! Düşüyoruz. Allah! Eyvah! Ölüyoruz. Ah! Ya! Allah'ım ne olursun yardım edin. Düşüş pozisyonunu alın. Allah! Allah!
Bağırmayın! Bağırmayın! Sadece beni dinleyin.
Kalk, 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 kalk.
Maskelerinizi takın. Sonra çocuğunuzun maskesini takın. Düşüş pozisyonu.
Uyandın mı? Özlem uyandın mı?
Tuna.
Özlem uyandın mı?
Tuna.
Heh.
Ay çok kötü kabus gördüm ya ben.
Kabus değil o, şey değil o. Ya sen kalk olabilir. Ama uyandın mı önemli olan o.
Ne? Evet.
Oh be! Oh be! Özlem aman uyuma.
Kalk. Düşmedik.
Tamam. Düşmedik, düşmedik bir şey yok.
Kalk.
Yani Özlem iyisin değil mi? Uyandın değil mi?
Evet.
Oh be! Oh be! Oh be!
Ay içim geçmiş ya Tuna benim.
Ah, Merve nasıl?
Merve okula gitti Özlem. Okula gitti. Yani seni uyandırmak istemedi. Merve gittiğine göre hadi artık sen de gidersen iyi olur. Ne olur.
Ama benim bebeğim beni öpmeden gitmez ki. Ay terbiyesi bozulmuş bu evde çocuğun.
Ya seni öptü. Ama sen uyanmadın ki Özlem. Ya seni öptü kız. Ya sen de vedalaştı ama sen de uyuyordun. Mışıl mışıl uyuyordun yani. Artık Merve burada olmadığına göre senin de burada olmanın bir anlamı yok. Lütfen gider misin Özlem ya?
Sen beni kovuyor musun?
Ha Özlem niye kovayım ya? Allah aşkına kovmak değil ama ne olur gitmeni istiyorum ya.
Gitmiyorum. Kahve yap bana.
Ne kahvesi?
Filtre kahve.
Ya kahve yok evde Özlem ya. Allah Allah.
Bak mutfağa giderim. Bir gram kahve bulursam eğer çok kötü yaparım. Biliyorsun tersim fenadır.
Özlem o kahveyi yapacağım. O kahveyi içtikten sonra buradan gideceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.